Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Fincanda içli köfte yapıyoruz. Gerçekten çok basit ve o kadar da lezzetli harika bir tarif oldu. Şu şekilde iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Öncelikle içli köftemin bulgurunu ıslatmakla başlıyorum. 2 su bardağı ince köftelik bulgurumu yoğurma kabına aldım. Üzerine 1 su bardağı irmik ilavesi yapıyorum. 1 tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Ve üzerine kaynar suyumu ekleyip güzelce dinlenmesi için beklemeye alıyorum. Ben bulgurlarımı ıslatmak için 2 su bardağı kaynar su kullandım. Her zaman söylediğim gibi bulgurumuzun marka ve kalitesine göre su miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü ekleyelim. Şöyle bir karıştırmış olduğum bulgurumun ağzını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Bulgurlarım dinlenirken ben de iç harcımı hazırlıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı tavama alıyorum. Üzerine 500 gram kıymamı ekliyorum. Kıymamı bu şekilde orta yağlı tercih ettim. Kıymamı da ekledikten sonra ara ara karıştırarak güzelce kavurmaya bırakıyorum. Kıymam yağlı olduğu için öncelikle kıymamı kavuruyorum ki içerisindeki yağlar güzelce erisin. Orta ateşte ara ara karıştırarak kıymamı kavurmaya devam ediyorum. Kavurmuş olduğum kıymamın üzerine orta boy 3 adet soğanımı ince ince doğradım. İlave edip tekrardan güzelce karıştırarak soğanlarım yumuşayana kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Ben bugün içli köftemi 2 su bardağı ince köftelik bulgurdan yaptım arkadaşlar. Siz daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla içli köfteler elde edebilirsiniz. Evet, soğanım yumuşayana kadar ara ara karıştırarak orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Kavrulmuş olan kıymalarımın üzerine birer tatlı kaşığı olacak şekilde tuz, kırmızı pul biber ve karabiber ilavesi yapıyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı biber salçasını da ilave edip güzelce karıştırıyorum. Salçamı da ilave ettikten sonra şöyle 1-2 dakika daha kavrulmaya bırakıyorum. Kıymam kavruldu, istediğim kıvama geldi. Altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Kıymam soğarken ben de içli köftenin hamurunu hazırlıyorum.
Islatmış olduğum bulgurlarımı şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum bulgurlarımın üzerine 2 adet yumurta ekliyorum. 1 su bardağı unumu da ekledikten sonra elimle yoğurma işlemine başlıyorum. Ben bugün içli köftemin hamurunu kıyma makinesinde hazırladım arkadaşlar. Siz şayet elinizle yoğuracaksanız şöyle bir yarım saat kadar yoğurmanız gerekiyor. Elimle şöyle 3-4 dakika yoğurduktan sonra hamurumu kıyma makinesinden bu şekilde geçiriyorum. Ben bu şekilde bugün kıyma makinesiyle hazırladım. Sizin mutfak şefiniz varsa onunla da hazırlayabilirsiniz. Her ikisi de yoksa şöyle elinizle 20-25 dakika kadar yoğurmanız yeterli olacaktır. Güzel bir içli köfte yapmanın püf noktası hamurun çok güzel bir şekilde yoğrulması arkadaşlar. Hazırlamış olduğum harcımı tekrardan leğenime alıyorum. Aşağı yukarı bir çay bardağı olacak şekilde sudan yardım alarak tekrardan güzelce hamurumu yoğurma işlemine devam ediyorum. Şöyle 1-2 dakika daha hamurumu yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamurumu yoğururken ara ara elimi ıslatıyorum. Hamurumun kıvamını kontrol edip içli köftelerimi yapım işlemine geçiyorum. Bakın arkadaşlar, gerçekten tam hamur kıvamında oldu. Böyle bir fincanın içerisine buzdolabı poşeti yerleştiriyorum ve cevizden bir tık büyük bezeler oluşturup şekilde görmüş olduğunuz gibi fincanın içerisine yerleştiriyorum. Elimi ara ara ıslatarak güzelce inceltene kadar fincanın içerisine harcımı yayıyorum. Gerçekten çok basit ve o kadar da lezzetli, inanın harika bir tarif oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. İçli köfteyi çok sevip fakat yapamayanlar için bu tarifi denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, hamurumun inceliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten kağıt gibi oldu. Güzelce açmış olduğum hamurumun içerisine iç harcımı yerleştiriyorum. Ve içerisine sermiş olduğum poşetimi bu şekilde toparlayıp köftemi yuvarlama işlemine geçiyorum. Bakın arkadaşlar, dakikalar içerisinde yapılan gerçekten çok pratik bir şekilde hazırlanan harika bir tarif. Sadece poşetin her tarafını bir araya getirip kıvırmanız yeterli. İçli köfteleri bu şekilde de hazırlayıp kızartabilirsiniz. Fakat ben tam bir içli köfte yapmak istiyorum derseniz çıkarmış olduğumuz hamurumuzu bu şekilde yine elimizi ara ara ıslatarak içli köfte formunda hazırlıyoruz. Ve içli köfte yapmak bu kadar basit arkadaşlar.
Evet, tekrardan gösteriyorum. Bu şekilde poşetimi fincanımın içerisine yerleştirdim. Cevizden bir tık büyük olacak şekilde hamurumdan aldım. Elimi ara ara ıslatarak hamurumu fincanımın içerisine bu şekilde yayıyorum. Özellikle alt kısmının kalın olmaması için parmak uçlarımla yukarı doğru itekleyerek fincanımın her tarafına eşit şekilde harcımı dağıtıyorum. Hazırlamış olduğum hamurumun içerisine yine iç harcımdan yerleştiriyorum. Böyle dolu dolu bir yemek kaşığı kadar ekliyorum. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, poşeti sadece yukarı doğru toparlıyorum. Fincanımdan çıkartıyorum ve elimle yukarı doğru itekleyerek poşetimi çevirerek içli köftemi hazırlıyorum. Aslında bu şekilde de gerçekten çok güzel. Ve elimi bu şekilde ıslatıp tam bir içli köfte formuna gelecek şekilde ayarlıyorum. Ve bütün köftelerimi bu şekilde yapıp hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken içli köftelerimi yapmaya devam ediyorum. Burada da elimizle nasıl yapabiliriz onu göstermek istiyorum. Yine cevizden bir tık büyük hamurumu elime aldım, yuvarladım. Ve elimi ara ara ıslatarak baş parmağımdan yardım alarak bu şekilde hamurumu inceltebildiğim kadar inceltiyorum. İnceltmiş, hazırlamış olduğum hamurumun içerisine yine iç harcımdan yerleştiriyorum. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi katlıyorum. Bakın arkadaşlarım, hamurunu çok güzel bir şekilde yoğurduktan sonra gerçekten içli köfte yapamam diye bir şey yok. Evet, şekilde görmüş olduğunuz gibi katladım. Elimi ara ara ıslatarak bu şekilde içli köfte formu veriyorum.
Ve hazırlamış olduğum köftelerimi bir kenara alıyorum. Bu içli köftelerimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi bol bol yapıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp şöyle bir oda sıcaklığında bekletip kızartıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Ben bugün içli köftelerimi kızartarak hazırladım. Siz dilerseniz haşlayabilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Şayet iç harcınız biter, hamurunuz fazla gelirse kalan hamurunuzu da fellah köftesi olarak değerlendirebilirsiniz. Evet, bütün köftelerimi yaptım, hazırladım ve kızartma işlemine geçiyorum. Görüntüyü görüyorsunuz. Gerçekten harika oldular. Ben yapamam, beceremem diyenlerin bile gözü kapalı yapacağı harika bir tarif oldu. Köftemin birinde bu şekilde yuvarlak bıraktım arkadaşlar, size göstermek adına. Aşağı yukarı 3 su bardağı sıvı yağımı tencereme aldım. Güzelce ısıttım. Isıtmış olduğum sıvı yağımın içerisine köftelerimi atıp kızartma işlemine başlıyorum. Ben köftelerimi kızartırken ocağımın büyük gözünü kullandım. Yağım ısınana kadar yüksek ateşte beklettim. Sonrasında orta ateşe aldım. Köftelerimizi çok yüksek ateşte kızartırsak içerisi hamur kalır arkadaşlar. Çok düşük ateşte kızartırsak da kurur ve çatlamalar olur. O yüzden ocağımızı mutlaka orta dereceye ayarlayalım. Ve bu şekilde köftelerimi nazik hareketlerle çevire çevire kızartma işlemine devam ediyorum. Tüm tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş sağlıyorum. Ayrıca malzeme listesine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ben bugün sadece 2 su bardağı köftelik bulgurla hazırladım. Siz daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla içli köfteler elde edebilirsiniz. Evet, bütün içli köftelerimi kızarttım, hazırladığım tabağıma aldım. Ve hazırlamış olduğum içli köftelerimin son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüntüyü görüyorsunuz. Gerçekten lezzet de muhteşem oldu. Ben bilmem, yapamam, beceremem diyenlerin bile gözü kapalı yapacağı harika bir lezzet. Şu şekilde içli köftelerimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz köftelerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.